Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'ın Ferit Korhan'ı yine çapkınlık peşinde. Bali tatilinden yeni görüntüler geldi. Afra Saraçoğlu'nun ayrılıktan sonra Mert Ramazan Demir Bali'de yeni kızlarla görüntülendi. İşte o olaylı geceden yeni fotoğraflar geldi. Dizi Haberleri kanalı olarak sizler için sunuyoruz. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Az önce Afra Saraçoğlu'nun röportajını sizler için paylaştığım muhabirlere verdiği tepkiyi kanalımızda var. Kimler izlemediyse kanalımıza girip izleyebilirsiniz. Henüz kanala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm paylaşımlardan ilk siz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Birkaç saat içinde güzel paylaşımlarla, güzel görüntülerle tekrar yeniden sizlerin karşınızda olmaya çalışacağım arkadaşlar.